Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Samsung'un çamaşır kurutma makinesini yakından inceliyoruz. İncelememize ürünün ebatlarıyla başlayalım. Yüksekliği seksen beş, genişliği altmış, derinliği altmış dört santimetredir ve elli kilogram ağırlığındadır. Ölçüleri oldukça ideal ve oldukça şık dizayn edilmiş. A enerji sınıfı bünyesinde olan ürünümüz daha az enerji tüketerek enerjiden tasarruf edebilmenize olanak sağlar. dokuz kilogram kurutma kapasitesi var. Aynı zamanda optimal kurutma sistemine sahip. Yani nem, sıcaklık ve ısı dönüştürücü sensörleriyle akıllı bir kurutma sistemi tasarlanmış. Kıyafetlerin hasar görmeden ve daha az enerji tüketerek kurumasını sağlarken kurutma süresiyle de en iyi sonuçlar için sürekli olarak ayarlanır. Paslanmaz kazanıyla da uzun ömürlü kullanımda oldukça ideal ve heat pump kurutucu tipi sayesinde en iyi sonuçları alabileceksiniz. Dilerseniz hızlı kurutma ve zaman erteleme gibi seçenekleri de var. Bu yönüyle de oldukça avantajlı bir kullanım sunuyor. Her kumaş tipiyle uyumludur. Gömlek, ütü kurulu, hassas yıkama, yünlü, havlu, nevresim, doğa sporu giysileri, pamuklu, karışık yükleme, sentetik, hızlı kurutma, kurutma süresi, ılık hava, havalandırma gibi birçok programı var. Uygun olan programı seçmeniz yeterli. Gelişmiş ikisi bir arada filtre sistemi de var. Bu filtre iki katmanlı bir filtredir. Bu nedenle ek ısı dönüştürücü filtresine gerek duyulmadan optimum kurutma performansını korur. Ayrıca filtre ve ısı dönüştürücüsünün temizlenmesinin gerektiğini hatırlatan iki adet alarmı da bulunuyor. Su seviyesi göstergesi de var. Böylelikle su seviyesini kontrol edebilmeniz mümkün. Bu gösterge makinenin ön kısmında bulunan bir gösterge olup giysilerinizden çıkan su miktarını gösterir. Böylece başka çamaşırları yıkamaya başlamadan önce su haznesinin boşaltılıp boşaltılmamasının gerektiğini çabucak görebilirsiniz. Ürünümüzün hızlı kurutma programının olması da tabii ki kaçınılmaz. Bu program ile yalnızca otuz beş dakika içerisinde az miktardaki çamaşırlarınızı kurutarak giyilmeye hazır hale getirebilirsiniz. Kurutma makinesi ile ilgili herhangi bir sorun yaşamanız halinde Smart Check ile kontrol tamamen sizin elinizde. Otomatik hata izleme sistemi ile sorunları tespit eder ve tanımlar. iOS ve Android uyumlu olan bu uygulamayı kullanarak sorunlara karşı çözüm üretebileceksiniz. Ürünümüzün teknik özelliklerinden de bahsedelim. iki yüz elli sekiz kilowatt yıllık enerji tüketimine sahip, altmış beş desibel ses seviyesinde çalışır. Ayrıca çocuk kilidi de var ve su tankının dolması durumunda da uyarı veriyor. Bu yönüyle de oldukça güvenli bir kullanım sunuyor. Siz de Samsung çamaşır kurutma makinesine sahip olmak isterseniz sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.